Sadece Demet Hanım değil, birçok insanı burada horon oynarken gördük. Hepsi bu kapıdan girmiş ve bir şekilde horonu hayatlarına katmışlar. Biraz soralım kendilerine, acaba onların hayatındaki etkileri nedir?
Merhaba, Faik Sağlar ben, nasılsınız?
Merhabalar. <laughs> İyiyim, teşekkür ederim. Çok güzel oynadınız horon.
Teşekkür ederim.
Acaba nasıl tanıştınız horonla ve nasıl bu kadar hayatınıza dahil oldu?
Nasıl tanıştığımın şu anda çok önemi yok ama asıl önemli olan hiç çıkmayacağım. Ama önemli olan giriş ve kalma sebebim buradaki sevgi ve saygı ortamı. Ve birliktelik, yani ruhani birliktelik ortamı aslında işin horonun tabii ki çok önemli kültürel olarak. Bunlara ben değer veriyorum. Yani bir dostluk ortamı.
Kolektif olarak bunu yapıyor olmak
Aynen kolektif olarak bunu yapıyor olmak ve <clears throat> aynı ruh haline sahip olmak bence çok önemli.
bir şekilde galiba adımlar ve şey herkesi dengeliyor gibi geldi bana bütün.
Kesinlikle ama o işin bir dıştan görünen kısmı. Asıl olan akış.
Akış.
Aynı akışa giriyoruz hepimiz. Yani bu şeyin içinde oynarken aynı akışa giriyoruz.
Kolektif.
Burası önemli.
Teşekkür ederim. Devam edelim.
Evet, gel bu kızla devam et.
<laughs> Aa, merhabalar.
Konuşuyoruz. Bu çok konuşuyordu, kendini tanısın, spor hocasıdır kendisi.
<laughs> Merhaba, çok memnun oldum. Siz de çok güzel horon ettiniz az evvel. Kolektif bir şekilde. Nasıl girdi hayatınıza horon?
Benim abimden dolayı girdi. Abim 2011 yılından beri buraya üye. 2013'te de beni tanıştırdı. Bir daha bırakmadım.
Peki nasıl hissediyorsunuz horon oynarken?
Şahane. Yani buradaki kendi ekibimle, hocalarımla çok mutlu hissediyorum kendimi. Horon oynarken de kendi kültürümü yaşatmaya devam ettiğim için de ayrı mutlu oluyorum.
Peki size başka bir soru. Çünkü spor hocasıymışsınız.
Eyvallah. Evet.
Neden başka bir dans türü değil de horonla devam ediyorsunuz?
Yani yağ yakma amaçlı olduğu için o yüzden benim tercihim bu. Çünkü